Casino Yenilmezler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Okan, Slot Karma Club kanalından. Juicy Fruits oyunundayız abi, Pragmatic Play. Haydi kardeşim. Oha güzel. 8. spin çevirişimizde geldi. 21.000 lirayla başladık. 60 lirayla çeviriyorum arkadaşlar. İlkinde direkt girmemiz müthiş oldu. Haydi oğlum. Öde bize güzel bir şeyler, ayağımız alışsın. Ha. 1. İkili getir kardeşim. Yok, tekli getiriyor. Güzel lan, üçlü. İki spin daha aldık. Güzel abi. İki spin daha. Bir tık büyüyecek şimdi. <clears throat> Haydi güzel bir şeyler öde. Zaten şöyle, bunun da bir tık yükseğine çıktığınızda muazzam kazançlar alıyorsunuz. 3800 lira. Devam. 4 spin daha var. 1824 lirada buradan 5696 lira. Oy oy oy. Bir tane daha gelsen muazzam bir şeyler alırız. 7352 lira. 21.000 lira. Kasamız 28 küsur, 29 oldu herhalde şu an. Daha 2 spin daha var. 2500 lira da buradan. Muazzam 10.500 lirayla başladık abi oyuna bak. Turbo'da çeviriyorum. Lan bir daha mı geldi dedim, yok gelmedi. Şöyle bir çevirelim abi. 32.000 liraya kadar çıkardı bizi. Bakalım bir daha girecek mi girmeyecek mi, ona göre bir satın alma tekniği mekniği bir şeyler yaparız abi. Hadi kardeşim. Sıcak havalarda ver şu meyve suyunu içelim soğuk soğuk. Ne istiyorsun yani? Derdinin adı ne kardeş? Ne bu? 448 lira. Devam abi. Tekrar 32.000 lira bandında tutuyor gibi bizi şimdilik. Ne yapacaksın ne edeceksin çok meraklardayız gerçekten kardeşim. Sulu meyvelerle geldik. Bir içip kaçacağız ya. Kaprisan var mı kardeş? Var ya Kaprisan. Milattan önce vardı. Atom var mı? Aynen aynen. Atom içmeye geldik kardeşim. Sana zahmet bize bir iki tane yapıştırırsan güzel olur ve seviniriz. 50 spin kaldı. Hadi artık.
İki gözüm gel. Yapıştır artık. 40 spin var abi. Bu arada hem buradan hem de kendi kanalımdan sürekli canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kazino aleminin kralları bu kanalda. Kesinlikle takipte kalın. Videolara like ve beğeni bekliyoruz abi. Konuşamadım ilk başta. Haydi kardeşim yapıştır gel. Oha! Ne verdin? Lan nice ne lan 1000 lira? Eşek kadar kral indirdin bize burada. Hadi. Yok. Lime da var. Bak lime var. Kivi var. Şu kayısı olsa gerek herhalde, şu çekirdekli olan. Ne, kira, vişne var abi. Portakal var. Çilek var. Böğürtlen var. Başka? Scatter var mı? Yok. Şu lime limonlara bayılıyorum ama ya. Hem sulu hem de güzel oluyor dayı. Bir de şeylerde, kokteyllerde çok iyi gidiyor. Oha, 3 tane wild indi 10 lira veriyor. Vermesen daha iyiydi be. Şöyle yapacağız abi, 29.000 liradayız. Arttıracağım ve bu arada şansı açmışız lan. Lan şansı açmama rağmen bir tane mi giriyorsun? Free spin'e rezalet. Yüksek özellik kazanma şansımız açık arkadaşlar ama bir kere girdik az önce free spin'e. Şansa da hiç bakmadan başlattım ha az önce. Yani ilk girdiğimizde. 28.500 liradayız. Haydi kardeşim. 410 lira da buradan. Devam. Donat kardeşim, donat. Meyvelerle donat şurayı. Sağdan soldan yukarıdan. Son 69 spin. Bu sefer arkadaşlar free spin'e girmezse satın alarak devam etmeyi düşünüyorum. Siz nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? Hiç farmlıyor musunuz? Bu arada Sweet Bonanza olsun, Pragmatic Play'in çoğu oyunda arkadaşlar. Kasamın müsaitliğine göre bir rakamla ben kesinlikle 100 spin ya da 200 spin farmladıktan sonra satın almayı deniyorum. Ki farmlarken içinde free spin'e girerse alacağımı almış da oluyorum çoğu zaman. Siz nasıl oynuyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bunları da merak etmiyor değiliz. Biz bunları duyduk kardeş. Haydi yavrum. Sana zahmet yapıştır onu. 33 spin kaldı. 26.000 liraya kadar tekrar düştük bu arada. 32'ye kadar çıkmıştık. Yazıklar olsun. Lan gel hadi lan. Şans açık hala gelmiyor. Gevşeye bak ya.
Şaplığa koyacağım ağzının üstüne ha. Abo inanılmaz naz yaptı abi. Kivi'den aldık 144 lira. Şu bak şu kadar wild'da o kadar az ödemen saçma kardeşim. Biraz kendine çeki düzen var. Adam ol efendi ol lan. Recep mi yapıyordu öyle? Hadi bir tane daha indir. Haydi kardeşim. O karpuz da varmış lan. Karpuzu sarmadı. Kavun var mı? Bir şeyler içeceğiz de yanında. Yok. 7'ler her zaman. Abi 7, şu 7 sembolü efsanedir slotlarda. İlk çıkan slottan beri içinde var yani. Ve bir oyunun slot olduğunun kanıtı gibi bir şey lan. Son spin 24.000 liraya kadar düştük. Şu şansı kapatacağız. Demek ki şansımız açık değil abi. Zorlamaya gerek yok. Şöyle bir 6.000 liralık aldım. 18.000 liraya kadar indik. Haydi kardeşim, üzme bizi, etme bizi. Getir şu wild'ını. İndir artık şu elmasları. Kardeşim, elmas şeklinde buz mu lan bunlar içeceğimize koy. Ha güzel şöyle ya. 3 spin daha aldık abi. Büyü kardeşim, büyü. Donat ha. Ekranı donat. Bir tane daha geldi. Bir tane daha. Hadi oğlum bir tane daha gel. Büyü. Ama spin kalmadı gibi ya. Geldi vallahi. Mükemmelsin. 2 spin daha var. Toplamda 3 spin gideceğiz. Büyüklemde. İyi bir şeyler ödemen lazım artık. 900 lira ne lan büyüttün. Hadi oğlum 2 tane daha. 1533 lira. Son spin. Lan 2 tane daha indireceksin lan. Bir tane değil lan. 1533 lira 11 spin daha aldık. Gayet kötü bir ödeme. O yüzden şöyle yapacağım abi. Şöyle bir tık çevireceğim. Aynı betten alalım bakalım. Şansı kapattık diye mi oldu diyeceğim. Şansı açınca zaten satın alamıyorsun abi. Şansımız açıksa zaten gelecektir arkadaşlar. <coughs> Haydi. Güzel. Ya oyun oynarken inanmak, eğlenmek lazım. Çok fazla kalp krizi geçirecek düzeyde rakamlarla oynamamamız lazım arkadaşlar ki oyundan zevk alasınız. Haydi oğlum 2 tane daha indir. Bir tık büyüttük. Bu oyunu ilk çıktığı anda da muazzam bir kazanç almıştım. Hatta kanalımda videosu var Slot Karma Club'da. Son 5 spin. Nice. 1788 lira, 2534 lira. 4 spin var abi.
Tam ortaya oturdu. 3940 lira. <clears throat> Haydi oğlum. Buradan ne verdin? Sensational aldık. 4252 lira, 8193 lira. Sonunda güzel bir ödeme verdin. Lan şu elmastan iki tane daha indireceksin lan. En sonunda da hiç ödemedi ha. Hareketlere bak. Allah seni bildiği gibi yapsın. 21.600 lira. Tekrar aynı betten alacağım. Devam edeceğim. 15.000 lira kaldı abi kasa. Oha, utanmasa bunu da indirmiyorsun lan. Satın alıyorsun, inmiyor. Düşünsene. Çıldırırsın. Haydi kardeşim. Donat artık şuraları. Müziği de çok iyi ama lan. Yine iğrenç bir ödemeden sonra bir tık daha aldık. Güzel, 4 tane indi. Kaç spin abi? 15. 15 diyorum ya. 6 nedir ya? Lan 4 tane indirdik. İnsan bir tane ekstra yapar diyecektim. Şu sol üstte koydu neyse. Haydi abi şimdi üçlü üçlü birkaç tane indirsen. Bak şu dördüncü taca gitsek yeterli abi ya. 10.000 liraya kadar indik ya. Daha ne yapacağız sana? Bak bir spin veriyor ya. Lan bir spin al. Çevir yani. Son spin. Abi oyun inanılmaz küstü bize. 650 TL'miz kaldı ya. Şaka gibi. Vay, şöyle bir tık çevireceğim. Ne yapayım ne yapayım? Kardeşim sen bayağı bir kaşındın. Şöyle yapacağız o zaman. All in yapıyoruz abi. 10.000 liralık aldık. Ya Roya Mero yapacak bir şey yok abi. 32.000 liradan nerelere getirdin bizi? 813 TL'miz kaldı kardeşim. Haydin. Güzel. 3 spin aldık. Rahat ol kardeşim. Büyüt şunu bir tık. Kral geri döndü. Ha, şöyle bir tane daha. Bakalım kralın dönüşü mü batışı mı onu da göreceğiz. Güzel. Hadi bir tane daha. 1292 liradayız. Oy oy oy. İki tane daha geldi. Güzelsin abi. 4 spin daha var. 2 tane daha gel kardeşim şurada. Ne verdin? Megamızı aldık. 3880 lira. 6000 liradayız. Mükemmelsin lan. 2 tane daha geldi ve büyüdü. Sonunda. Sonunda. Lan sabahtan beri yapmak istediğimiz şey şu lan. Ne verdi? 9732 lira, 15700 lira. Daha 5 spin var abi. Muazzam bir ödeme alırız buradan. Devam kardeşim. Donat. Sensation 34.360 lira. Sensational'la donat lan burayı. 3 spin kaldı. Ne verdin?
27.472 lira, 61.832 liradayız. Oha, inanılmaz. Devam. 8.296 lirada buradan 70.000 liradayız. 3 tane daha indirsen neler olacak? Bir tane daha geldi. Ne verdin abi? Mükemmelsin ha. 27.296 lira, 97.000 liradayız. Son spin. İnanılmaz. 18.392 lirada buradan 115.816 lira. Muazzam bir kar oldu abi. İnanılmaz. Gerçekten all-in'i bekliyormuş oyun, öyle diyebilirim. Şöyle bir tık daha çevireceğim. 116.000 liradayız. 21.000 lirayla başlamıştık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.